Fenerbahçe, Ferencvaros'u elinden kaçırdı. UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci haftasında Fenerbahçe, sahasında Macaristan ekibi Ferencvaros ile bir bir berabere kaldı. Sarı lacivertliler, puanını sekize yükseltti. Fenerbahçe, mücadeleyi on kişi tamamladı. UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci haftasında sahasında Fenerbahçe ile Macaristan ekibi Ferencvaros karşı karşıya geldi. Chobani Stadyumunda oynanan maç, bir bir berabere bitti. Talisca'nın denemesi kalecide kaldı. on yedinci dakikada ceza sahası dışında topla buluşan Talisca, Asensio'yla verkaç yapıp ceza yayı üzerinden sert vurdu ancak kaleci Dibusz topu kontrol etti. Az farkla yandan dışarıda. otuz beşinci dakikada sağdan kazanılan korner atışında Kerem Aktürkoğlu ön direğe ortaladı. Bu noktaya hareketlenen En-Nesyri'nin kafa vuruşunda Meşin yuvarlak az farkla yandan auta çıktı. Direkten döndü. kırkıncı dakikada Ferencvaros etkili geldi. Makreçkis'in kullandığı uzun taç atışında Archie Brown'dan topu kapan Varga, sağdan kale sahasına girip Yusuf Bamidele'ye pasını aktardı. Bu futbolcunun yakın mesafeden vuruşunda, direğe çarpan top yandan auta çıktı. Bir direk daha. kırk beşinci dakikada Ferencvaros gole yaklaştı. Zachary Assen'in kafayla indirdiği topu alan Yusuf Bamidele, ceza sahasına girer girmez plase bir vuruş yaptı ancak Meşin yuvarlak yan direğe çarpıp oyun alanına geri geldi. Konuk ekip öne geçti. Ferencvaros, altmış altıncı dakikada öne geçti. Sol kanattan kullanılan köşe vuruşunda ön direkte iyi yükselen Varga, kaleci Ederson'un yanından topu ağlarla buluşturdu. Talisca'dan cevap gecikmedi. Fenerbahçe, Ferencvaros'un sevincine üç dakika içerisinde cevap verdi. Karşılaşmanın altmış dokuzuncu dakikasında Levent Mercan sol kanattan topu ceza sahası içi arka bölüme havalandırdı. Nene topu inmeden Talisca'ya çıkardı. Talisca ters ayakla bekletmeden vurdu ve topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe on kişi kaldı. Mücadelenin uzatma dakikalarında rakibine sert bir harekette bulunan Honduran, İspanyol hakem tarafından direkt kırmızı kartla cezalandırıldı. Kadıköy'de puanlar paylaşıldı. Karşılaşmanın geri kalanında başka gol olmadı ve maç berabere sonuçlandı. Bu sonuçla birlikte Fenerbahçe, puanını sekiz E, Ferencvaros ise on bir E yükseltti. Avrupa Ligi'nin bir sonraki maç haftasında Fenerbahçe, Brann deplasmanına gidecek. Ferencvaros, sahasında Rangers'ı konuk edecek.